Kanal Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Hem iş dünyasının hem de basın camiasının yakından tanıdığı sevgili YAPDER Başkanı Celal Toprak bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bize biraz YAPDER'i anlatır mısınız? Vizyonunuzu, kuruluş amacınızı.
YAPDER'in tarihi çok eski. Belki doğmamışsınızdır siz o zaman diyorum. Yaklaşık 20 yıllık bir geçmişi var YAPDER'in. YAPDER bir sivil inisiyatif. Yani Türkiye'nin meselelerine, sorunlarına sivil insanların herhangi bir partiye ya da hükümetle ilgili bir kuruluşta çalışmayan insanların bir araya gelerek onlara müdahil olmak. Bu ne olabilir? Bir çevre işte kaygısı olabilir. Bugün çok konuştuğumuz depremle ilgili sıkıntıları gündeme getirebilir. Ya da ekonomiyle ilgili ki bizim esas uzmanlık alanımız o. Ekonomiyle ilgili meseleleri masaya yatırabilir. Bu konuda işte ne yapılabilir? Hangi sorunlar var? Bu sorunlar nasıl çözülebilir? Diye beyin fırtınası yapmak, ortak akıl üretmek, işte bu ortak aklı ilgili kurum ve kuruluşlarla paylaşmak gibi böyle bir sivil bir grup insanın içinde gazeteciler var, iş insanları var, hocalar var, gençler var. Öyle bir sivil grubun bir araya gelip fikir üretmeye, ortak akıl üretmeye çalıştığı bir oluşum.
Çok güzel bir mozaik bu. Yani düşündüğümüzde hem gençlerin dinamizmini ortaya katan bir süreç, hem sizin gibi deneyimli ve tecrübeli iş insanlarını aynı masada buluşturan bir platform. YAPDER'in açılımı Yeni Arayışlar Girişimi Platformu Derneği. Adı da zaten sürekli üretkenliği teşvik eden bir dernek.
Evet. Biz başlarken Yeni Arayışlar Girişimi diye başlamıştık. Girişim yeni sivil inisiyatiflerde yeni bir model. Dernekleşmek hedefi olmayan platformların bir araya gelerek oluşturduğu bir inisiyatif. Fakat işte biz daha sonra çeşitli kurum ve kuruluşlarla da ilişkileri geliştirmek gibi bir hedefimiz olunca dernekleştik. O anlamda Yeni Arayışlar Girişimi Platformu Derneği oldu.
Çok güzel. Çözüm ortaklarınız ve yol arkadaşlarınız da dahil oldu dolayısıyla bu çalışmalarınıza ve YAPDER büyüdü.
Evet. Tabii yani daha genişledi. Ve bir sürü de platform oluşturduk işte. Hangi platformları? Turizm Araştırma Geliştirme Platformu var içinde. İşte başka yazılımla ilgili platformlar var. Çok çok güncel bir şey yazılım.
Evet.
İşte inşaatla ilgili, inşaat ve gayrimenkul platformu var. Geçtiğimiz günlerde Büyük Kulüp'te çok önemli bir toplantı yaptık. Dijitalleşme ile ilgili bir platformumuz var. Dijitalleşme ile ilgili Türkiye'de İş Dünyası Dergisi ile birlikte ortak dijital ekonomi zirvesi yaptık geçtiğimiz günlerde. Yani her alanda sorun olan her alanda ve o alanda bir şeyler üretmek isteyen gençler, yaşlılar, orta yaşlılar, herkesi kapsayan, onların bir şey üretmek istediğinde onları bir araya getiren İşini kolaylaştıran, biliyorsunuz kadın zirvesi de yapılıyor.
Evet.
Orada da kadın zirvesinde kadınların yaptığı o çalışmayı, yani hem ödüllendirme çalışmasını hem de zirve organizasyonunda kolaylaştırıcı olarak YAPDER görev alıyor.
Evet, rol üstlenmişti.
Yani o anlamda bütün bu inisiyatiflerin ya da platformların kolaylaştırıcısı YAPDER. Yani kurumsal bir yapısı var çünkü.
Hı hı.
Yani o anlamda işte iki de belki soracaksın ama ben hemen şey yapayım. İki de önemli iletişim şey var. Yani fonksiyonu var. Birisi Kanal Ekonomi, diğeri gazete ekonomi. Yapılan faaliyetleri, konuyla ilgili bir takım girişimlerin haberleri de, iletişim bilgileri de oralardan yayınlanıyor.
Yayınlanıyor. Gayet güzel. Hem örnek hem de rol model olduğunu düşünüyorum. Benim dikkatimi çeken bir nokta da şu. YAPDER özellikle kadınların ekonomide daha çok ön planda olmasını çok destekleyen projelere imza atıyor. Biraz da ondan bahseder misiniz? Özellikle genç nesili ben kadınların da gerçekten ekonomide ve iş dünyasında yer almasından son derece onur duyuyorum. Sizin de bu konudaki çabalarınızı herkes takdirle seyrediyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben bunu hep söylüyorum, artık kadınların çağı olsun diye. Bizim, yani erkeklerin, bizim derken ben kendimi çok öbür tarafta görüyorum aslında. Yani bizim yönettiğimiz, erkeklerin yönettiği dünya iyi değil. Yani işte görüyoruz savaşlar var.
Evet.
Bir türlü depremin önüne geçip yani sağlıklı binalar oluşturamıyoruz.
Hı hı.
İşte milli gelirimizin daha yukarı seviyelere çıkmasını yeteri kadar dünyada da Türkiye'de de erkekler yönetiyor ve durum ortada.
Böyle. Sonuç ortada.
Biraz da kadınlar yönetse acaba nasıl olur diye en azından olmayana ergi metodu diye bir metot vardır bilimde. Öyle gitmek lazım. Belki kadınlar yönettiği zaman onların, biz çünkü bu zirveyi yapıyoruz. O zirvenin içinde siz de varsınız. Kolaylaştırıcı olarak rol alıyoruz ama orada kadınların ayrıntıları, ayrıntılara bakışını vesaire görüyoruz.
Evet. Evet.
Ya bunlar ülkeyi de yönetse iyi olabilir diye düşünüyoruz.
Çok güzel bir farkındalık oluşturduğunuzu düşünüyorum. Bu anlamda kendi adıma ve tüm hemcinslerim adına size teşekkür ediyorum. Keyifli bir süreç bizi bekliyor. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgiler, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.